Herkese merhaba.
Merhabalar.
Retrospektif Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yakın zamanda izlemediğimiz bir filmi konuşacağız. iki bin yirmi bir yılında Adana Film Festivali'nde biz Nesibe ile birlikte izlemiştik bu filmi. Ve Türk sinemasının başarılı örneklerinden biri olduğunu düşündüğümüz için ve kendisinin de Netflix'te olduğunu fark ettiğimiz için konuşmak istedik. Ne konuşuyoruz?
Cemil Şov.
Evet.
Evet. Aslında Türk sinemasında da yeni bir tür, çok fazla denenen ve üzerine filmler izlediğimiz bir tür değil. Böyle hafif parodi tadında, hafif kara film tadında, hafif gerilim, yer yer komedi, yer yer böyle zaten görsel olarak çok güçlü bir filmi konuşacağız bugün.
Hı hı.
Evet, Cemil Şov.
Cemil Şov, Barış Sarhan'ın aslında ilk uzun metrajlı filmi. İlk uzun metrajlı ve başarılı bir ilk film diyebiliriz.
Kesinlikle. Hı hı.
iki bin yirmi bir yapımı zaten söyledik. Dünya premierini Rotterdam Uluslararası Film Festivali'nde yaptı. Orada yarıştı. Daha sonra İstanbul'da, yani Türkiye premierini de İstanbul Film Festivali'nde yapmıştı. Daha sonra Adana'da da gösterildi. Aslında dünya festivallerinin birçoğunda da gösterime girdi diyebiliriz.
Farklı ülkelerde de izleme şansı buldu <laughs> insanlar.
Farklı. Evet. Adana Altın Koza Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı ve en iyi müzik ödülünü aldı. İstanbul Film Festivali'nde de en iyi kurgu ödülünü aldı. Katıldığı seçkin festivallerde de genel olarak beğeniyle karşılandı diyebiliriz. Oyunculuk performansı çok öne çıkan bir film. Başrolde de kimi izliyoruz? Nesi?
Ozan Çelik'i izliyoruz.
Evet.
Ee, yani Ozan Çelik zaten profesyonel olarak oyunculuk yapan biri ama çok fazla böyle başrollerde görmediğimiz bir karakterdi aslında. Burada gerçekten yani oyunculuk dersi vermiş desek yeridir bence.
Kesinlikle harika bir kast seçimi. Barış Sarhan da bundan aslında memnun kaldığını e, röportajlarında da belirtiyor.
Hı hı.
E, yönetmenin e, adı, aynı adı taşıyan e, iki bin on beş yapımı kısa filminin bir uzantısıymış. Ben bunu hatırlamıyorum. Bunu yani izlemedim de şeyle, film ekibiyle söyleşi kısmında da hatırlamıyorum.
Evet, ben de izlememiştim. Ha. Ama hatırlıyorum böyle bir şeyin bahsin geçtiğini.
Ha. Ben tamamen unutmuşum.
Ee, ben izlememiştim ama sanırım bir süre bir ara Gain'deymiş. Hala orada mı açıkçası bilmiyorum. İnternette arayınca bulamadım.
Hı hı.
Ee, ama uzun metraj filmden farkı biraz e, Yeşilçam o dokusu, filmdeki Yeşilçam dokusu sanırım kısa filmde çok yok. Onun böyle Yeşilçam'da biraz e, bezediği bir hali şu anki aslında uzun metraj. Ve bazı insanlar şey yorumunu yapmışlardı ikisini de izledikleri zaman. E, uzun metrajı da aslında desteklediğini falan söylüyorlar sanırım.
Birbirini tamamladığını.
Evet.
Evet. Bu aslında bir tavsiye üzerine yapılmış. Yurt dışında galiba böyle bir e, şey varmış. Bir ön izleme gibi kısa film yapma e, şeyi e, dünya sinemasında.
Hı hı.
E, bu da e, yönetmenin e, aldığı bu tavsiye üzerine e, yaptığı bir kısa filmmiş. Yönetmenin reklamcı geçmişi var aslında. E, biraz onlardan da ces- yani bence biraz yansıyor filme.
Tabii tabii evet. Hı hı.
E, ben başarılı bir renk skalası, e, şey kurgu tekniğinin vesaire çok iyi olduğunu düşünüyorum. Görüntü yönetmenliği, sinematografisi e, bence böyle yani bazen kısa ta, kısa kaliteli bir şey izlediğimizde e, bu bazen bir reklam da olabilir.
Evet.
E, bunun hani fi, bu film kaç süresine kadar da hatırlamıyorum ama film boyunca devam ettiğini, e, bu işe yansıdığını düşünüyorum.
Evet evet.
Bu reklamcılık bazen e, avantaj oluyor, bazen dezavantaj oluyor. Bence genel olarak yönetmenin e, bu avantajdan yararlandığını söyleyebiliriz.
Bence evet, başka bir şekilde bir film olsaydı, başka bir hikaye anlatsaydı bu reklam geçmişi biraz e, tatsız durabilirdi ama filmde böyle e, gerçek, geçmiş, hayal, o Yeşilçam, o estetiği, şu anki günümüzün o daha dinamik bir renkleri, yani siyah beyaz filmler vesaire anlatım tekniği e, bence o görsel dili daha keskinleştirmiş ve böyle hani karikatür gibi biraz ama kötü anlamda da değil bence.
Hı hı. Anlatım tekniği. Evet.
Yani güçlendirmiş o dilini bence.
Yok. Kesinlikle çok başarılı.
Dediğin gibi e, Soykut Turan ismini analım. Kendisi görüntü yönetmeni. Gerçekten çok iyi bir iş e, çıkarmış, ortaya koymuşlar. Ama bence de böyle izlerken de hem görüntü yönetmeninin iyi olduğunu e, zaten fark ediyoruz. Hem de e, yönetmenin ilk film olmasına rağmen gerçekten gözünün de iyi olduğunu anlayabiliyoruz. Hani o reklam geçmişinden.
Kesinlikle.
E, yani sonuçta sadece görüntü yönetmeninin ortaya çıkardığı bir görüntü izlemiyoruz bildiğimiz gibi.
Plan tercihleri, sahne geçişleri vesaire e, yönetmenin kesinlikle başarısını e, gösteren şeylerdi.
Evet evet.
E, filmin konusundan bahsedebiliriz.
Hı hı. Bahsedelim. Bir alışveriş merkezinde çalışan güvenlik görevlisi Cemil'in e, oyuncu olma heyecanı, merakıyla birlikte aslında bir e, audition'a gitmesiyle başlıyor aslında biraz hikaye. Orada oyunu alamıyor. Bu yani audition'a gittiği hikayede bir Yeşilçam filminin remake'i. Ama bu karakteri de çok seviyor. Turgay karakteriydi galiba.
Evet.
Onun oynadığı rolleri vesaire. Tabii biz bir yandan bu Turgay karakterinin e, filmografisinden filmler de izliyoruz film boyunca. Ve bu filmlerin gerçekten olmayışı inanılmaz.
Kesinlikle.
Yani Barış Sarhan kendisi yazmış bu ufak senaryoları da.
Kesinlikle. Ve onlar da Yeşilçam tekniğine uygun olarak e, sahnelenmiş. Şeyi tamamlayabiliriz. Yani bu kötü adam rolü için bu aslında Yeşilçam'ın işte kültleşmiş bir kötü adam karakterinin dediğin gibi yeniden çekimine, yeniden canlandırılmasında Cemil karakteri bir audition'a gidiyor. Aslında film boyunca bu role kendisini hazırlamasını, farklı biçimlerle kendini hazırlaması, kendini hazırlamasını iz- izliyoruz. Aslında bir A V M'de güvenlik görevlisi. E, hikayeye başka katmanlar da giriyor. E, A V M'nin müdürü Zafer karakteri ki Alican Yücesoy canlandırıyor.
E, bir de orada çalışan bir danışman diyelim.
Hı hı.
E, Burcu karakteri, onu da Nesrin Cavadzade canlandırıyor. Filmi yeniden çekecek kişi de Cezmi Baskın. O yüzden güçlü bir oyuncu kadrosu da var diyebiliriz film için.
Evet, aslında bu iki hikaye üzerinden hem günümüz hem Yeşilçam döneminden biz böyle gerçeküstü yer yer, yer yer böyle, e, absürt aslında psikolojik bir dram izliyoruz.
Evet.
Yani film gerçekten görsellik üzerinde çok fazla, onun yani filmin güçlü bir ayağı. Hem hikayesi de yani oluşturduğu o atmosfer Türk sinemasında çok fazla izlemediğimiz, yani günümüz yönetmenlerinin çok fazla o, e, toplara girmediği aslında bir tür. Yurt dışında vesaire Amerikan sinemasında bunun çok örneğini izliyoruz ama filmin tabii ki de eksiklikleri vesaire var.
Hı hı.
Bir yönetmenin ilk filmi olduğu için de vesaire.
Muhakkak.
İlk uzun metraj filmi, yani sanırım üç haftada çekmişler filmi. Ama kurgusunun çok uzun sürdüğünü falan söylüyor, evet, beş ay.
Beş ay.
Ona rağmen bence çok kıymetli böyle bir iş ortaya çıkarması.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü artık gerçekten taşra sinemasından da bıktık.
Yok, kesinlikle biz izlerken de seninle o yorum yapmıştık. Biz şu an farklı bir şey izliyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani bunu tanıtımı izlediğinizde de anlayabilirsiniz. Yani bizi hayran bırakan şey aslında bu Türk sinemasında uzun dönemdir böyle bir tercih edilen e, aile, taşra, bir dram.
Dram. Hı hı.
Yani bunlar şeyde de, bağımsız sinemada da bunlar tercih ediliyor.
Evet.
Ana, ana akımı zaten şu an konuşmuyoruz. E, bunların dışına çıkan, yani sadece hikaye olarak değil. Yani diğerleri zaten belli görsel bir e, sabitlikte gidiyor ama bu görsel açıdan da çok kuvvetli olduğu için e, aynı zamanda hikaye işleyiş biçimi de çok farklı. Dediğin gibi e, filmi Yeşilçam'dan sahnelerle birlikte şu an karakterin aslında bir Yeşilçam karakterine dönüşme şeyi. Yeşilçam'a bir atıf olması. Ama Yeşilçam'a atıfın klişe bir yerden olmaması. Ve böyle
Evet evet. Ki mesela Türkiye sinemasında filmleri düşündüğümüz zaman sinema üzerine yapılmış çok fazla bir film de görmüyoruz. Mesela Hollywood'da vesaire çok var, hani onların Hollywood geçmişinden dolayı. Bizde şu an Yeşilçam'la alakalı yapılmış film, o tarihi dönem, oradaki o yani o tarihi anlatan, orada yaşanmış olayları anlatan aslında yani yapımlar, dizi film dahil bir iki elin parmaklarını geçmeyebilir.
kesinlikle.
Ki yani Cemil Şov burada kendini çok fazla böyle yani çok ayrı bir yere ko- konumlandırıyor bence.
Evet, hem birçok dediğin gibi birçok alan Yeşilçam'a atıf yapması, dönem sinemasından farklı bir yere oturması, görsel şeyin çok zengin olması, farklı üslup denemesi, farklı anlatım tekniği denemesi.
Hı hı. Evet.
Aynı zamanda psikolojik bir filmde olduğunu söyleyebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani sanat sineması deyince hani böyle yavaş, işte retorikler, aynen, ama işte çok derin o karakterin o hani katmanlı.
Evet. Durağan bir hikaye.
Yani kardeşim katmanlı karakter böyle de anlatılabiliyor.
Kesinlikle.
Kesinlikle bunu söyleyen bir film.
Evet.
Sevmeyenler de var, filmle alakalı yorumlara bakıyorum. Ama bence bu tarz yaklaştığın zaman yani
Hep aynı yerde kalırız.
evet. Bir de hani mesela şeyi düşündüğün zaman yani bu film yeni ne katıyor bizim sinemamıza diye filmleri izlediğimiz zaman Gerçekten anlattığı hikaye dışında bir yeni bir sayfa da açıyor. Yani böyle filmler de yapılabilir ve böyle filmler de festivallere gider.
Kesinlikle.
Hani hafif ana akım tarzı da var. Çünkü popüler, yani Nesrin Cavadzade ve Alican Yücesoy belki nispeten daha popüler isimler.
Hı hı.
Ama ana akım gibi bir hikayede.
Ana akıma hitap edebilecek dinamik bir yapıya sahip.
Evet evet kesinlikle.
Evet, ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Hı hı. Yani sinemada da izlenir, festivalde de izlenir bir film.
Evet. O yüzden aslında bizim bunu filmi tercih etmemizin, seçmemizin, konuşmaya değer bulmamızın, e, sebeplerinden de birisi buydu. Son dönem, gerçekten son dönem işlerin başa-, ya işlerden başarılı bir tanesi olduğuna inanıyoruz.
Hı hı.
Buna birçok sebep dediğimiz, saydığımız birçok sebep de etki ediyor. Film üç episoddan oluşuyor. İlk episod yaşadığın hayatı hak etmiyorsun diye bir, her episodda bir Yeşilçam sahnesiyle başlıyor. O remake yapılacak filmden sahnelerle. Ee, ikinci episod siz benim babamın kim olduğunu biliyor musunuz episodu.
<laughs>
Üçüncü bölümde davetli değildim ama gelmeye mecbur hissettim kendimi episodu.
Evet, o da <laughs> filmde çok geçiyordu o replik galiba, değil mi?
İlk böyle başlıyordu zaten film.
Evet evet.
Ee, bu üç episodunda aslında yaşadığın hayatı hak etmiyorsun. İşte A V M'de çalışan güvenlik görevlisi, ezik bir karakter Cemil'in farklı bir şeyler denemesi, oyunculuk tutkusunu anlatan episod diyelim. İkinci bölüm biraz hikayenin farklı karakterlere kaydı. Ee, bu Burcu karakterinin, Nesrin Cavadzade'nin canlandırdığı Burcu karakterinin, e, babasının aslında bu karakter olması, kötü adam Turgay karakterinin aslında bu Burcu'nun babası olduğunu öğrenmemiz. Ee, o yüzden şeyle de, adıyla da uyumlu, Yeşilçam'la da uyumlu bir başlığı var bu şeyin, e, ikinci kısmın.
Hı hı.
Üçüncü bölümde davetli değildim ama gelmeye mecbur hissettim kendimi kısmı da bütün Burcu'nun Zafer'le olan, e, çetrefilli ilişkisi, e, baba karakteri Turgay ve Cemil'in o Turgay'ın hayatını yaşamaya çabası, sonra bu, e, biraz daha Burcu'yla, e, Zafer'in hikayeye daha da dahil olup, e, oradan başka bir şeye bağlanması, ne diyeyim, finale bağlanma serüvenini izliyoruz. E, ve filmin de aslında nihayet erme süreci. Filmi böyle üç episoda böl, yani üç dengeli episoda bölmesi de bence, e, hikaye anlatımını kuvvetlendiriyor.
Episoda.
E, bu episod bir, bir süredir izlediğim şeylerde tercih ediliyor. Ben şey buluyorum.
Evet. Ben seviyorum.
Dengeli ve makul yapıldığında ve bütünlüklü yapıldığında, o bölümler bir şey ihtiva ettiğinde çok güzel oluyor.
Ama şey de bayağı var mesela. Dünyanın En Kötü İnsanı'nda da vardı ama orada on iki on üç tane mi ne vardı?
Ay evet ya.
O çok uzun mesela.
Bir yerden sonra koptum ben.
Evet, bir yerden sonra kopunca onun bir manası olmuyor bence de.
Evet, sayamadık yani.
Hani hani senaryoyu çekerken, filmi yaparken bir hani mantığı olabilir ama bir süre sonra kaçıyorsun.
Yani
Çok iyi bir kullanım olmayabilir orası.
evet, o, o bir başarısız örneği diyelim.
Evet. <laughs> E, işlediği bütün karakterler çoğunlukla hayalleri ve hayatları arasında e, çelişen karakterler. Yani malzeme şey alışveriş merkezi müdürü olsun, Burcu karakteri olsun, hepsi Cemil karakteri olsun, hepsi kendini bir şekilde kanıtlamaya çalışan ama çok da O e, hayata ayak uyduramayan insanlar.
Cemil.
Böyle mesela Cemil mesela film yıldızı olmak istiyor. O ışıltılı hayata erişmek istiyor bir yandan. Bir yandan o alışveriş merkezinin o ışıklarının da zaten hani ne kadar yapmacık olduğunu görüyoruz. O sinema sektörünün de ne kadar acımasız olduğunu görüyoruz. Ve zaten Cemil'in sonradan evrildiği o kafayı yediği psikopata bağladığı <laughs> süreçte metot oyunculuğunun aslında zararlarını gösteriyor.
<laughs>
Hmm.
Şey bizi dinliyordur inşallah. Bu şey Phantom Thread'de kimdi ya? Meşhur.
Daniel Day-Lewis mi?
Heh.
Ha.
Aynen. Umarım kendisi bizi dinler ve Metot, gerçi oyunculuğu bıraktı. Yani neyse ben ne anlatıyorum.
O bırakmasın ya. Çok iyi oynuyor o da.
Bıraktı ama.
Bıraksana.
İnşallah Sezen Aksu'nun müziği bırakması gibidir.
Üzüldüm. Ya da Teoman'ın.
Tekrar döneceği aynen <laughs> Teoman'ın. Ya sen şey derken aklıma geldi.
Evet.
A V M'de çalışan karakterler üzerinden derken.
Hı hı.
Aslında ben o filmi izlerken şu an hatırlıyorum. Üzerinden de iki yıl geçmiş neredeyse şey olacak ama A V M'nin film çekimi için ilginç bir tercih olduğunu düşünmüştüm. A V M'lerin sinema için bu kadar keyifli bir yer olabileceğini düşünmemiştim açıkçası. Film onda yani o güvenlik odası, otoparkta Ginger'la gezen bir müdür ya da o A V M'nin kendi içindeki kaosu vesaire, sıkıcılığa kaç-, kaçmadan bir dönem beyaz yakalısının derdini anlatıyormuş bir hissi de olmadan çok başarılı bir kullanımı vardı mekan kullanımının.
Evet. Evet evet kesinlikle.
Bunda aslında yönetmenin biz bir şeyini dinledik. Ee, yani o an şey Adana'dan bahsetmiyorum da yakın zamanda verdiği bir röportajda aslında şey diyor. Kısıtlı bir bütçe var. üç hafta gibi kısıtlı bir süre var. E, bu sürede tamamlıyor. Aslında şeyde filmi izlerken şeyi fark edeceksiniz. Kısıtlı bütçe varmış gibi durmuyor film.
Evet ve bir sürü mekan var aslında.
Evet.
Yani ben onu düşündüm. Mesela filmi şey yaparken e, yaparken Fongogo'dan sanırım e, kitlesel fonlamadan destek almışlar. üç ayda elli sekiz bin lira toplanmış. O dönem için de iyi bir para değil aslında yani çok fazla.
Yani bir tık iyi olabilir ama. El, o iki bin yirmide dolar ne kadar?
Ama uzun metraj için.
Ya evet.
Uzun metraj için çok iyi değil.
Şöyle yönetmen bir aslında çılgınlık yapıp, bu çok tercih edilen bir şey değildir. Yapımcılığını üstlenmiş. Aslında biraz da kendi birikimlerini, arkadaşlarının desteğini vesaire de koymuş aynen.
Hmm. Ha öyle mi? Kendi cebinden çıkmış mı? Hmm.
Bu bir çılgınlık. Çok tavsiye edilmez.
Evet.
Buradan film yapacak varsa söyleyelim.
Evet. Onun sonu gelmez arkadaşlar. Çok yani.
Ee, bu çok tercih edilen bir şey değil.
Ben de demeyeceğim bu arada bunu. <laughs>
Kültür Bakanlığı da desteklemiş tabii ki filmi ama sadece yarısını. Ee, bununla birlikte bence filmi izlerken, yani Türk sinemasında bazen şey oluyor. Bunu yakın dönem sinemasında diyelim. İzlerken şey diyorsun, ya bunu bütçeden yapamamış. Hani dediğin şeyler oluyor. Bu filmde ben bunu hiç hatırlamıyorum.
Hiç öyle durmuyor.
Çok iyi bir bütçesi varmış gibi duruyor.
Evet ve yani bence onu çok güzel kotarmışlar. Helal olsun.
Evet ya, çok yani gerçekten saygı duyuyorum.
Evet. Yani muhtemelen ışık ve set Dekor. Bence oyuncular da bir tık e, uygun anlaşılmış olabilir.
Hı hı.
Muhtemelen yönetmen belki hiçbir para almamıştır yönetmenlikten. Çünkü ben geçen onu öğrendim.
Hı hı.
Bir bütçenin yüzde onu e, ya hem senaryo hem yönetmenlik dahil e, işte senarist yönetmene gidiyor ya da sadece yüzde onu yönetmene gidiyormuş.
Hı hı hı. Aa.
Muhtemelen belki yönetmen onu kendi payını almamış olabilir. Bu tarz şeyler yapıyorlarmış çünkü.
Hmm.
Yani o şekilde de filme dahil oluyor yapımcı olarak falan.
Hı hı.
Hiç asla öyle durmuyor. Zaten oyuncular çok iyi oynuyor.
Kesinlikle çok saygı duyulası bir iş. Yani eksikleri muhakkak vardır. İşte bu dediğimiz e, yani ilk film olma özelliğinin, yani ilk film olmasının getirdiği bazı e, replikler, gereksiz bazı sahneler vardı, onları hatırlıyorum ben.
Bazı replikler vesaire. Hı hı.
E, bunların dışında müzik, kurgu, sinematografi, hikaye, oyun, kas seçimi, oyuncu seçimi, yani bunların hepsi e, genel olarak bence standartın üzerinde bir başarıya sahipti. E, müzikten bahsetmeden geçemeyeceğim. Ben filmin etkileyici bir müzik şey olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Nitekim en iyi müzik ödülünü de e, Adana'da almıştı.
Hı hı.
Taner Yücel imzalı. Taner Yücel de aslında Limonata İtirazım Var gibi filmlerin de e, müziğini yapmış bir isim. En sonunda zaten Bana Karanlığını Anlat'la İstanbul Film Festivali'nde ödül almıştı.
Hı hı.
En iyi müzik dalında.
Doğru değil mi? Evet.
E, evet, o açıdan e, böyle başarılı bir iş, birçok açıdan başarılı bir e, işin bütünü olduğunu söyleyebiliriz. Ben kendisinin bir sonraki işlerini merakla bekliyorum diyebilirim.
Evet, ben Barış Sarhan'ı da merak ediyorum. Yani bundan sonra yine acaba bu tarz işler mi yapmaya devam edecek? Yoksa belki e, yani bizim sanat sineması dediğimiz tırnak içinde Türkiye'deki o e, farklı bir tempoya mı geçiş yapacak?
Hı hı.
Yani biz de açıkçası mesela bak aklıma şu an Tolga Karaçelik geliyor. Bir tık böyle yine festivallerde izlediğimiz ama daha böyle hikayeleriyle öne çıkan, daha durum hikayesi değil de böyle bir olay örgüsüyle bir şeyler bize izleten, hikayeyi anlatan yönetmenler çok fazla değil aslında. Şey bak biz Adana'da yine o sene e, İçimdeki Kahraman'ı da izlemiştik. O da çok iyi bir örnek miydi tartışılır.
Aa evet, evet.
Hani eksikleri iyileri ama ama o da farklıydı.
Cemil Şov kadar belki değildi ama o da farklıydı.
Evet.
Ya bunların biraz artık şey olması lazım ya.
Evet.
Biz yine Türk sinemasına buradan eleştirilerimizi şey yapacağız ama bu tarz, evet,
O da yine bir karakter hikayesiydi mesela. O da yine derinlikli bir karakterin.
kahraman olmaya çalışan bir anti kahraman gibi, evet.
Evet, evet, evet. O da bayağı prodüksiyonluydu mesela. Düşünsene bayağı şey vardı onda da.
Ve ilginç bir sinematografi tercihi vardı onun. Tek sürekli e, şey hmm, şey mekan, kapalı mekan, farklı bir şey stüdyo, böyle biraz daha e, gerçeküstü bir şey vardı.
Hı hı. Evet, çok dışarı çıkmıyordu. Hı hı.
E, bu bu tarz şeylerin biraz artmasını dileyebiliriz ya. Cemil Şov gibi işte belki Bana Karanlığını Anlat da mesela az önce saydım onlardan e, sayılabilir ya da işte İçimdeki Kahraman filmleri gibi.
Hı hı. Evet. Ya bir de çok fazla bu işte e, sosyal medya olsun, TikTok olsun çok fazla Muhatap olduğumuz medyumlar, o e, dilleri çok farklılaşıyor ya. Artık bence o sanat sinemasına da belki o yüzden etki etmiş olabilir.
Yansıyor muhakkak.
Evet.
Evet.
Yani daha hızlı şeyler izleyeceğiz. Daha müzik çok ön planda olacak büyük ihtimalle.
Hı hı.
Renkler. Hani o artık toprak tonları biraz eskilerde kaldı gibi o estetik anlamda.
Hı hı. Ya yine onun da alıcısı vardır ama artık e, görsel olarak <laughs> kimdir?
Şaheste mesela.
Kim acaba o? Aa benmişim. E, yok görsel olarak artık bize e, sinemanın yeni bir şeyler sunması gerekiyor. O yüzden artık herkes böyle kazıya kazıya body horror'lar, şeyler bunlar tercih ediliyor.
<laughs> Kesinlikle.
Bunların hepsinin bir sebebi var. Yoktan yere var olmuyor bu sebepler çıkmıyor.
Evet, bir de o hani artık her hikaye anlatıldı abi. Her bölüm aynı şeyi <laughs> söylüyoruz ama mesela bir filme baktığımız zaman izlemeden önce atıyorum. Ya aşağı yukarı bu filmin ne anlattığını, hani dilini, o rengini gerçekten bir yerde farklı bir şey söyleyip oha deyip şaşırtacak mı bizi?
Hı hı.
Bunu algılayabiliyoruz ya. Cemil Şov bence biraz onu vaat ediyor kesinlikle. Ve sizi de tatmin ediyor o açıdan.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Hı hı.
Ha o yani ilginç bir şey burada, farklı bir şey var dedirtebiliyor. O yüzden bence e, şans verilmeli kesinlikle. Spoiler da vermedik aslında şu an. Mesela şu, şu dakikaya kadar.
Yo vermedik ki spoilerlık bir durum da yok açıkçası.
Evet evet.
Yani aslında bir ne derler bir akış, bir serüven, bir karakter hikayesi izlediğimiz için e, genel olarak böyle spoilerlık bir durumu yok.
Hı hı.
E, başarılı psikolojik gerilimleri olan e, bir karakteri izle, izliyoruz filmde. Valla ne diyelim tavsiye ederim
Evet ve e, şey filmi izlerken ben biraz şeye de benzetmiştim. Martin Scorsese'nin King of Comedy'ye. Zaten ondan da ilhamla yapılan Joker'e çok benzetiyorlar bu geçtiğimiz yıllarda tekrar Phoenix'in, mister Phoenix'in <laughs> başrolünde yer aldığı. E, yani böyle bir karakterin o delirmesi ve sonu aslında nasıl evrildiğini vesaire gösteren bir hikaye. Bence ondan biraz, o ikisinden de biraz farklılaşarak onun oyunculuk üzerinden ve evet olmadığın biri olmaya çalışarak, e, hani belki komedi vesaire olarak değil de hani olmadığın birinin taklidini yaparak ve onun hayatını özümseyerek aslında böyle bir delirme serüvenini izlemek de bence ilginç.
sinema üzerine.
Yani o açılardan bu bahsettiğim filmlere çok benzemiyor. Ha bir de Taxi Driver'a benzetmişler. Tabii ki de hani yani o da biraz böyle bir delirme öyküsü. Yani delirme öyküsü deyince insanların aklına hep benzer filmler geliyor. Ama yani çok da benzemeyebilir bu filmlere. Ama siz bunu beğendiyseniz bunları da beğenebilirsiniz filmleri. <laughs>
O zaman böyle aklımıza gelen ilk Yeşilçam repliğiyle bitirelim mi?
Evet.
Başla.
Siz doktor değilsiniz. Şırıngada hava boşluğu var.
Atom fiziğine de profesörlüğe de lanet olsun. Ama öğreniciyim. İtliği, kumarbazlığı, hergeleliği. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.